Bu koku benim için ne biliyor musun? Yeni bir gün başlıyor demek.
Şanslısın.
Senin için yeni gün kokusu ne?
İlaç, kimyasal şeyler.
Zorunluluktan çok bir tercih gibi.
Ne gibi?
Arada zehir de içiyorsun ya.
Ben de tam bu kahveyi hak etmek için ne yaptım diye düşünüyordum ki cevabı geldi.
Neymiş?
Bu kez sorgu aleti olarak samimiyet ve sıcaklık kullanacaksın.
Göreceğiz. Göreceğiz. Abim nasıl?
Beş dakika daha beklersen doktorundan öğrenebilirsin. Ben basit bir hemşireyim.
Sen ölenleri diriltiyorsun ya, o yüzden sordum. Abim de öldü ve dirildi ya.
Bu bir teşekkür müydü?
Teşekkür olan buydu.
Neredeler?
Pek kimse kalkmadı daha.
Kartal uyanmıştır.
O bütün gece uyumadı. Az önce de arka bahçeye çıkıyordu.
Gül'e söyle bize iki kişilik kahvaltı hazırlasın.
Balkan'ı sevmediğini biliyorum.
Sevmek için bir neden bulamadım. Ama tabii bu işimi yarım yapacağım anlamına gelmiyor. Seni de sevmemiştim. Hala ayaktasın.
Peki beni sevmemek için nasıl bir sebep görmüştün?
Çok.
Sonra ne değişti?
Ne değişti derken?
Ne değişti işte?
Sonradan sana karşı bir sempati duyduğum gibi saçma bir fikir nereden çıktı?
Panikten cümle uzadı. Hiç bitmeyecek sandım.
Tarafından odalara hapsediliyorum. Zorla oradan oraya götürülüyorum. Benden nefret ettiğin çok açık. Ama hala neden bu evde abinin başındayım onu çözemiyorum.
Senden şüphelenmek için sebeplerim var. İyi davranmak için de. Abimin başında kalman için de. Hepsi bu.
Benden şüpheleniyorsun. Bana güvenmiyorsun. Ama akrabalarının bile bilmediği bir sırrı beni ortak ediyorsun.
Hı hı. Çünkü seni zeki buluyorum. yirmi dört saat izleniyorsun. Abimin durumunda radikal bir kötüleşme olursa bunu senden bileceğimi de biliyorsun. O yüzden cesaret edemezsin.
Sizin alemde buna düşmanı yakın tut diyorlar galiba.
Balkan'ın yaşadığı ortaya çıkacak. Ben hazır olduğum zaman. Ama sen Azize hemşire, abime bunu yapanlarla bir bağlantın varsa seni sıkıştıracaklar. Bilgi isteyecekler. Yani bu sır ortaya çıkarsa tek bir kişiden çıkacak. Sen. İşte o zaman
Nazik davranma, açık açık söyle. O zaman bu evden canlı çıkamam.
hayatımı borçluyum sana. Bu yüzden de minnettarım. Beni ne üzer biliyor musun? Hayatımı borçlu olduğum birinin ölümüne engel olamamak. Bilmem anlatabildim mi?
Mendil bile onlara uçuyor. Çekime mi kapıldı dersin? Kimseye etmem şikayet. Ağlarım ben hali.
Bravo. Bravo.
Çık odadan.
Dağdan geldin, bağdakini mi kovuyorsun?
Çık odadan.
Çıkmazsam ne yapacaksın? Öldürecek misin beni? Ha, onun için gelmiştin. Sonra ne oldu Pamuk hemşire? Hı?
Babanın ipini çeken Alpanların sofrasından yemeye utanmıyor musun? Görünen o ki utanmıyorsun. Sonraki planın ne? Kartal Alpan'ın yatağına girmek mi?
Defol git bu odadan.
Ah ya. Zavallı adam. Babandan bahsediyorum. İyi ki ölmüş. Senin gibi bir kızı olduğunu görse kahrından ölürdü adam. Şimdi hiç olmazsa görev başında şehit düşmüş gururlu bir polis. Kızının kursağına tek haram lokma sokmamakla övünen, dürüst, namuslu bir polis. <sighs> Bir de kızına bak. Ne derler bilirsin. Evlat dediğin vezir de eder, rezil de eder. Seni öldürmemem için tek bir sebep söyle bana. Tek bir sebep!
Yap hadi. Yapsana.
Nereden buluyorsun bu cesareti?
Söylesem de anlamazsın.
Bana bak. Planın ne bilmiyorum. Ama benden sana bir tavsiye. Zeynep Hanım bugün değilse yarın senin hesabını kesecek. Hele bir de babanın kim olduğunu öğrenirse... İşte o zaman Kartal bile kurtaramaz seni. Kimse koruyamaz. Haklı olduğumu göreceksin en kısa zamanda. Öyle eline üç beş kuruş para verip hadi kızım sen yoluna git demeyecekler sana. İskender Bey, Balkan, Zeynep Hanım'ın yanında melek gibi kalır. Neden biliyor musun? Çalınmış on sekiz yılı, ondan koparılan çocukları var. on sekiz yıl ölü olan bir kadın. Ölüler hiçbir şeyden korkmaz. Anladın mı? Umarım anlamışsındır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.